Galibiyet alamayan Kocaelispor kendi sahasında Galatasaray önünde. Tuf, Erhan, İlyas'ın vuruşundan sonuç alamıyor Galatasaray. Ceza sahasında bu pozisyondan Mustafa yararlanamıyor Kocaelispor adına. Şimdi İsmail. Ortaya çevrilen top Uğur gol pozisyonunda top rakibe çarpıyor ve ortaya Orhan bu pozisyonu değerlendiremiyor. Erhan kullanıyor, Raşit kafayı vuruyor ve son topa vuran futbolcu topu kendi ağlarına yolluyor. Tekrar görüyoruz. Erhan'ın, Kocaelisporlu Erhan kendi kalesine 43. dakikada topu yollayınca 1-0 öne geçiyor Galatasaray İzmit İsmet Paşa stadında. Karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüleri izliyoruz. Bu düşüyor. Kocaelispor beraberlik için tek etkilenen Erhan. 3 oyuncu arasından çıkıyor. Simovic. Bu pozisyondan Orhan yine yararlanamıyor. İkinci yarının önemli pozisyonlarından biriydi Kocaelispor adına. Galatasaray ataklarında İlyas offside pozisyonunda. Maçın 82. dakikası Uğur'un güzel kafa golü Rüstem'in ağlarında. Galatasaray 2, Kocaelispor 0. Uğur'un bu mevsim Galatasaray'a kazandırdığı 7. gol.